Evet arkadaşlar, bugün özgürlük savaşçısı Metos Filistinos'la beraberiz.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Bugün özgürlük getireceğiz inşallah. Şu an İsrail'deyiz.
Özgürlük getireceğiz. Buraya Filistinli, Filistinli arkadaşlarımızı burada katleden İsrailli terörist orospu çocuklarını indirdik aşağı. Hiç sıkıntı yapmayın.
Evet. Kolaları hemen kola fabrikasını basmaya gidiyoruz değil mi Metos Bey?
A, kesinlikle. Oğlum bak. Amına kodumun İsraillisi.
Evet.
Bekle, ananı sikeceğim seni. Neyse arkadaşlar, şimdi biz şuradan dağa çıkacağız.
Evet evet evet.
Dağdan da sonra paraşütle oturangaçlar var ya bizim. Onlarla mevziye gireceğiz. Ama önce şuraya bir bak.
Evet, şu an kola fabrikasına girişmiş bulunmaktayız.
Ulan orospu çocukları niye kolay yapıyorsunuz lan?
Neredesiniz? <laughs>
<laughs> Ha? Niye yapıyorsun?
Özel formülü çalacağız. Vur abi, vur abi.
Vurdum abi.
Öldürme be, yerde bunu yakalım abi. İbret alem olsun.
Tamam. Özgürlük getir, özgürlük getir.
Hemen buraları yakalım şöyle. Oh.
Hop dur dur dur, özgürlük için savaşıyorum bir saniye. Bir saniye.
Abi hemen cephanelerini de yakalım. Özgürlüğü ver abi.
Tamam.
Güzel.
Sivilleri koruyalım, sivilleri koruyalım. Gel. Arabanın arkasından sivilleri koruyamadım.
Arkaya bindi. <laughs>
<laughs> Koruyamadık, kusura bakmayın. Hocam bir saniye rica edeceğim.
Hocam bin.
Buyurun devam edelim.
Kola fabrikasını yaktık, devam ediyoruz.
Paraşütle oturan gaçlar hazır mıymış? Sorunu bir Hamas el Abdullahi Rasulullah. Tamam güzel.
Evet evet hayır arkadaşlar, İsrail Filistin'i bastık şu an, İsrail'deyiz.
Hocam. Bir saniye, özgürlük getiriyorum.
Savaş çıktı, savaş çıktı.
Özgürlük geliyor bir saniye.
Oo.
Bir şey yok, bir şey yok.
Evet evet, kadın yerde şu an. Evet arkadaşlar, kadın bulduk.
Köpeği kurtar, köpeği kurtar. Kadın, kadını soy, kadını soy.
Kadın kadın bulduk. Gel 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 gel.
<laughs> Kadını soy, arabaya koy. Sıkıntı yok.
Şuraya yatırdık. <laughs> Oo. Oo.
Oh tamam. Tamam, ona özgürlük getir.
Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Özgürlük geliyor bana da.
Bir saniye.
Tamam. <laughs> Geliyorum.
Hemen özgürleşme, savaştayız bir saniye.
Evet. Pardon, <laughs> arabaya vuruyorum.
Bir saniye, İsrail'in anasını sikeyim ya.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi eşek var yerde. Bunlar İsraillerin tuttuğu eşekler.
Hop bir dakika. Hocam.
Şöyle yakalım.
Hop özgürlük getir <laughs> havada şimdi.
Hayır arkadaşlar, eşek kaçıyor.
Hop. O. Arabayı stop et.
<laughs> Araba özgür.
<laughs> El Abdülhazik.
<laughs>
<laughs> Bir saniye.
Evet, bunlar Kuvaş vaketten bağlandık. Evet.
Hocam bir saniye. Türk Hocam.
Helikopterler hazırmış abi.
Hocam. Hocam. Ananı götür.
<laughs> Yani hocam. Hocam ne oldu? Aa.
Paraşütle oturan gaç nerede? Anasını sikeceğim ya.
Abi ne yapıyor?
Hocam vallahi billahi Türk mürk de yok, kimseye iş koyamıyoruz.
Abi. Beni almadın, beni almadın. Acı ettenim.
Hocam pardon. Senin namına koyarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, kola davası çıktı, bir dakika. Evet şimdi
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda Kudüs'ü fethetmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
bye bye.